İhale TV'ye hoş geldiniz. Bir Kuralsız İhaleler programıyla daha karşınızdayız. Ben Ruhi Arslan. Devlet bütçesinden 2020 yılı Kamu Özel İşbirliği projeleri kapsamında 18,90 milyar liralık kaynak ayrıldı. Bunun 10.5 milyar lirası şehir hastaneleri gibi sağlık yatırımlarına aktarılacak. 2018 yılı için bu tutar şehir hastaneleri için 2.6 milyar liraydı. Bu durum sayıları son zamanlarda hızla artan şehir hastanelerini tartışılır hale getirmektedir. Şehir hastaneleri bir gereklilik mi yoksa kamu zararına neden olan büyük bir kara delik mi olduğu akademik kuruluşlar ve kamuoyunda tartışma konusu oldu. Bu videoda şehir hastanelerini ihale ve ihale şeffaflığı kapsamında ele alıp kamu yararı açısından masaya yatırmaya çalışacağız. Bilindiği gibi şehir hastaneleri kamu özel işbirliği olarak da bilinen yap, kirala, devret modeliyle yapılmaktadır. Şehir hastanelerinin finansmanı, ihale edilmesi, yapımı ve en fazla 30 yıl süreyle devlet tarafından kiralanması işlemleri belirli süreçlerde yürütülmektedir. Bu döngüden de görüldüğü üzere yap, kirala, devret modeli projesi devletin kendisi tarafından hazırlanmakta, gerekli arazi ve hazine garantisi bizzat devlet tarafından proje şirketlerine verilmekte, devlet tarafından belirlenen proje şirketleri %20 öz kaynaklar olmak üzere aldıkları teşvik ve kredilerle inşaatı yapmakta, yapılan binaları da Sağlık Bakanlığı'na 25 yıllığına kiralamakta. Sağlık Bakanlığı birçok devlet hastanesini şehir hastanesi olarak belirlenen yere taşımakta ve bu tesisin 25 yıl süresince kiracısı olmaya taahhüt etmektedir. Yap kirala devret modeliyle önümüze getirilen bu model ülkemizde ihalelerin şeffaflığı, bazı firmaların kayırılması, temel insan hakkı olan sağlık hizmeti alma hakkının özelleştirilmesi ve kamu zararı kapsamında tartışma konusu olmaktadır. Öyle ya, devlet kendi kullandığı ve sahip olduğu birçok devlet hastanesini kapatıp neden özel sektöre kiracı oluyor? Üstelik İngiltere başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesi bu sistemden vazgeçmişken, bu sistem gözle görülür yatak sayısı artışı sağlamazken, teknolojik yenilikler getirmezken, koca ve hantal binaların şehirlerin dışına inşa edilip şehir hastanesi diye adlandırılmasının Türk halkına ne tür faydası olacaktır? Şimdi bu sorulara bilimsel çalışmalar, denetim raporları ve meslek kuruluşlarınca yapılan çalışmalar, ihale mevzuatı, şeffaflık ve kamu yararı kapsamında cevap vermeye çalışalım. Kamu özel işbirliği kapsamında yap, kirala, devret modeli kamu ihalelerinden farklıdır.
Klasik ihale yönteminde, yani kamu ihalelerinde kaynağı devlet bulur. Bu kaynakla ihale yapar. Sözleşme yapılacak firma ihale kapsamında belirlenir ve yapılan iş bitiminde kamuya ait olur. Ülkemizde yapılan kamu özel işbirliği kapsamındaki ihalelerde ise ihale ve ihale dokümanları kamuoyundan gizlenerek hazırlanmakta. İhale kapsamında verilen teşvik ve garantiler ile özel sektör tarafından ayrılan kaynaklar kamuoyundan gizlenmekte. İnşaat özel sektörce yapılıp binalar Sağlık Bakanlığı'na 25 yıllığına kiralanmaktadır. Yani şeffaflık ilkelerinin yer aldığı 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu ve 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu bu tür ihalelerde uygulanmamaktadır. Ayrıca şehir hastanelerinin yapımı, projesi verilen firmalara Kamu İhale Kanunu'ndan farklı olarak kredi, finans kolaylıkları sağlanmakta, imtiyazlar verilmekte, kar etmeleri garanti edilmektedir. En önemlisi de devlet ile olan uyuşmazlıklarda uluslararası tahkim mahkemelerine başvurmak hakları da bulunuyor. Yani istisnalar haricinde birçok yap, kirala, devret sözleşmelerindeki uyuşmazlıklara Türk mahkemeleri bakamayacak. Kamu özel işbirliği adıyla sevimli hale getirilen yap, kirala, devret modeli sözleşmeler, devlete ve yükleniciye karşılıklı borç yükleyen sözleşmelerdir. Proje şirketinin finansman bularak projeyi yapma borcunun karşılığı olarak Sağlık Bakanlığı, işletme hakkının kullanılabilmesini temin borcu veya kira bedeli ödeme borcu altına girmektedir. Bu sözleşmelerde devlet, proje şirketlerinin eser inşası için harcadığı finansmanı geri almasını, en fazla 30 yıl kiralanmasını, tesisin işletilmesini garanti altına almaktadır. İnşaat bittikten sonra ise hastanenin tıbbi bölümünün işletilmesi ve yönetilmesi Sağlık Bakanlığı'na ait olmakta ve bakanlık kendi sağlık personelini çalıştırmaya devam etmektedir. Projeyi yürüten proje şirketleri ise dışarıdan sağlanan hizmetleri, örneğin bilgi işlem, temizlik, güvenlik gibi hizmetleri sağlamaktadırlar. Ayrıca tıbbi tetkik ve görüntüleme hizmetlerini bedeli karşılığında sunmaktadırlar. Sağlık Bakanlığı hem tesislerin kullanımı çerçevesinde kira bedeli hem de bu hizmetlerin sunulması karşılığında proje şirketlerine ücret ödemektedir. Proje şirketlerine yapılan ödemelerin döviz kuru üzerinden yapıldığı da bilinmektedir. Özetle şehir hastanelerinde proje şirketlerinin mutlaka kar etmeleri devlet tarafından sağlanmaktadır.
Ülkemizde son yıllarda sıklıkla uygulanan ve şehir hastaneleri projeleriyle gündeme gelen yap kirala devret modelinde 2012 yılı itibariyle farklı illerde gerçekleştirilmek üzere toplam 18 proje ortaya konulmuştur. 2018 yılı sonu itibariyle sözleşmesi imzalanmış 20 adet yap kirala devret projesi bulunmaktadır. Uygulama sözleşmesi imzalanan projelerin toplam sözleşme değeri yani yatırım tutarı ve kamuya ödenecek miktarı grafikte gösterildiği gibi 11.31 milyar dolardır. Mevzuatta ihalelerde saydamlığın, rekabetin ve kaynakların verimli kullanılmasının sağlanması esas alınmıştır. Ayrıca açık ihale usulü veya belli istekler arasında ihale usulü yapılacak ihalelerde ön yeterlilik veya teklif verme için belirlenen son müracaat tarihinden en az 30 gün önce ilan yapılması şartı vardır. Ancak yüksek maliyetli bu projelerde ise isteklilerin ilan süresi içerisinde kredi ve finans bulması, konsorsiyum oluşturması mümkün olmamakta, dolayısıyla pek çok şirketin ihaleye katılması imkansız hale gelmektedir. Örneğin, isim benzerliği yoksa Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni inşa eden firmanın 11 şehir hastanesini yapması, yap kirala devlet modeli ihalelerin farklı saiklerle önceden belirlenen firmalara verildiği şüphesi doğurmaktadır. Yine ihale dokümanları ve sözleşme şartlarının birçok meslek kuruluşu tarafından Sağlık Bakanlığı'ndan istenmesine rağmen ticari sır kapsamında kendilerine verilmemiş olması da bu ihalelerin şeffaflığını sorgulanır hale getirmektedir. Sayıştay tarafından yapılan bir değerlendirmede şehir hastaneleri hakkında Sağlık Bakanlığı'ndan yazılı ve şifahi olarak talep edilen bilgi ve belgeler sağlanamadığından denetimler mahallinde temin edilen ödemeye esas belgeler ve ekleriyle sağlık tesisinin yönetilmesi ve işletilmesine esas alınan ıslak imzalı olmayan dokümana, sözleşme ve ekleriyle diğer belgeler ve yerinde yapılan tespitlere dayanılarak gerçekleştirilmiştir denilerek bu sistemin Türk milleti adına mali denetim yapan mahkemelerden bile kaçırıldığını ortaya koymaktadır. Yani şehir hastanelerine yönelik inşaat yerinin ne şekilde belirlendiği, ihalelere kaç isteklinin katıldığı, bu isteklilerin ne şekilde tespit edildiği, ihalelerin ne kadar kırımla gerçekleştiği, destekleme veya katkı payı verilip verilmediği, doluluk veya işletme garantisi verilip verilmediği gibi hususlar kamuoyundan gizlenmektedir. Grafik incelendiğinde 2014 ve 2018 yılları arasında Türkiye'nin Avrupa'da 22,76 milyar avro borçlanma ile en büyük yap kirala devlet pazarına sahip olduğu gözlemlenmektedir. Birleşik Krallık ise toplam 15.08 milyar avro ile Türkiye'yi takip ederek ikinci sırada yer almaktadır.
Yap kirala devlet modelinin uygulanmasının en büyük nedeni, kamunun finansman bulmaktaki güçlüğü nedeniyle klasik ihaleyle değil, özel sektör eliyle hastane binası yaptırması ve bu binaları belirli süreliğine devletin kiralamasıdır. Devlet, şehir hastaneleri sisteminde yatırımcı olarak sözde para ayırmamakta, hatta dışarıdan borçlanmamaktadır. Ancak onun yerine hazine garantisiyle özel sektör borçlanmaktadır ve bu projeler hızla ülkemizin dış borç stokunu artırmaktadır. Yani devlet bazı kişi ve kurumlara 25 seneliğine imtiyaz tanımaktadır. Şehir hastaneleri kapsamında ülkemizi bekleyen bir diğer tehlike de yüklenici firmaların aynı zamanda hastanenin bilgi yönetim sistemini de işletebilecek olmasıdır. Bu durum beraberinde hasta kayıtlarının güvenlik ve mahremiyetine ilişkin endişelere yol açmaktadır. Yine Sayıştay raporunda şehir hastanelerindeki sistemin yürütülemediği de ortaya konulmuştur. Yap kirala devlet modeliyle yapılan ihalelerde şeffaf olmayan ve şaibeli hususlar ise halen cevaplanmamıştır. Örneğin, şehir hastaneleri projelerinde fayda maliyet analizi yapılmış mıdır? Devletin neden 25 yıl borçlandırıldığı ve bu hesabın nasıl yapıldığı da bilinmemektedir. Neden 5 yıl değil de 25 yıl kira ödeneceği bilinmemektedir. Bu konuda Dünya Bankası 2016 yılında yayınladığı bir bildiride, Türkiye'de kamu özel işbirliği projelerinin hazırlık sürecinde spesifik bir yöntemin uygulanmadığını belirtmektedir. İhale ilanının yurt dışı firmalarının da ihaleye katılımını sağlamak için geniş çaplı ve uluslararası platformlarda yapılmadığı, yani rekabetin sağlanıp sağlanmadığı da şüphelidir. Bilinmeyen bir husus da proje şirketlerine sağlanan yatırım, katkı ve vergi avantajlarıdır. Açıklanması gereken hususlardan biri de %70 kullanım garantisi ve hazine garantisi gibi hususların neden ve hangi veriler gözetilerek verildiğidir. Bir diğer aydınlatılması gereken husus, şehir hastanelerine taşınan ve şehirlerin en değerli yerlerinde bulunan devlet hastaneleri yerleşim yerlerinin kimlere ve ne şekilde tahsis edileceğidir. Yaptığımız araştırmalarda şehir hastanelerinin kamu yararına olduğunu ve bütçeye rahatlama getirdiğini gösteren bir veriye rastlamadık. Oysa tersi yönde bilimsel çalışmalar bulunmaktadır. Örneğin bir bilimsel çalışma, şehir hastanesi yapan özel sektörün harcadığı parayı ve finansman giderlerini ilk 3 senede karşıladığını, geriye kalan sürede ise kar ettiğini ortaya koymaktadır. Yine başka bir bilimsel veri, yap kirala devlet modeliyle yapılan ihalelerin klasik ihalelerden %173 daha pahalı olduğunu, örneğin Bilkent Şehir Hastanesi'nin Türk halkına 2.9 milyar lira ek vergi yükü getirdiğini ortaya koymuştur.
Tüm dünyada 100 yatak ile 600 yatak arasındaki kapasiteli hastanelerin verimli çalışabildiği ortadayken, ülkemizde neden ortalama yatak sayısı 1417 olan devasa hastane binaları yapıldığı ise anlaşılamamıştır. Yani adına kamu özel işbirliği denilen ve hayatımıza şehir hastaneleri olarak giren bu uygulamanın bir an önce terk edilmesi ve milletin parasını sömüren kara delikten bir an önce kurtulmak gerekmektedir. Türkiye yoksulluk oranı sıralamasında OECD ülkeleri arasında sondan 3. sırada yer almaktadır. Ülkemizde yap kirala devret modeli gibi şeffaf olmayan sistem yoksul halka ek külfet ve ek vergi getirmektedir. Yani zengin ülkelerin bile vazgeçtiği bu sistemden Sağlık Bakanlığı'nın neden vazgeçmediği anlaşılamamıştır. Ayrıca devletin sorumluluğunda olan hizmetlerin özel şirketlere ve piyasaya devredilmesi hususu sosyal devlet ilkesine de aykırıdır. Başka bir anlatımla parası olmayanın sağlık hizmetlerinden faydalanmasını engelleyen sistem Türk halkına fayda değil zarar getirmektedir. Bu kapsamda haksız ve tek taraflı yap kirala devret sözleşmelerinin bir an önce fesih edilmesi veya sözleşme hükümlerinin kamu yararına değiştirilmesi, döviz kuruna bağlı olarak kira ödemelerinin Türk lirası kapsamında yapılması, yap kirala devlet modeliyle ihalelerde standart ilan ve ihale dokümanı formlarının hazırlanması, kamu ihale kurumu ve benzeri kurumların denetimi ile kamuoyu bilgilendirmelerin tam olarak sağlanması, bu projelere ait günümüze kadar yapılan tüm ihalelerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulacak komisyonlarca denetlenmesi, varsa kamu zararına neden olan siyasetçi, bürokrat ve kötü niyetli kişiler hakkında yasal işlem yapılması sağlanmalıdır. Ülkemizde yapılan tüm ihalelerin şeffaf ve kamuoyu denetimine açık olarak yapılacağı günleri özlemle bekliyor. Bir videoyu daha burada bitiriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İhalelerde karşılaştığınız sorunlarda bizi aramayı unutmayınız. Yeni bir bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.